Merhaba hocam, ben Emrah Yıldırım. Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Kontrol ve Otomasyon Teknolojisi 2. sınıf öğrencisiyim. Kumanda devreleri dersimizin konusu olan yıldız üçgen yol verilen bir asenkron motorun dinamik frenlemesini anlatacağım. Bunun için öncelikle bir kumanda devre şemasını ve daha sonra da güç devre şemasını çizeceğim. Kumanda devre şemasını çizerken önce bir fazımı ve nötrümü yerleştiriyorum. Daha sonra bir sigorta alıyorum. Koruma amaçlı termiğimi alıyorum. Termikten sonra stop butonuna bastıktan sonra dinamik frenlemenin de aktif hale gelebilmesi için bir jog butonu seçiyorum. Normalde kapalı ve normalde açık kontağı var. Bu jog butonundan sonra da bir tane start butonu ekliyorum. Start butonuna basıldıktan sonra kontaktörün enerjilenmesi gerekiyor. Onun için de bir tane de kontaktör seçiyorum. Bu C kontaktörümüzün ismi C olsun. Sigortamız E S1 olsun. Termiğimiz T1 olsun. Buna stop yazalım. Bu da start butonumuz. İsimlerini verdikten sonra bobinimiz enerjilendiğinde enerjilenmesine devam edebilmesi için bir mühürleme yapmamız gerekiyor. Start'a bastığımız zaman C kontaktörünün kontağını mühürlememiz gerekiyor. Onun için de bir açık kontak alıyorum. Start butonuyla birlikte mühürlenmiş şekilde çalışacak. Bu kısmın bağlantılarını yapalım. Bu C kontaktörümüzün kontağı olduğu için C yapıyorum.
Nötr ucum. Kontaktörümün nötr bağlantısını yaptım. Daha sonra motorumuz, asenkron motorumuz yıldız üçgen çalışacağı için yıldız üçgen kumandasını kurmam gerekiyor. Öncelikle belirli bir zamanda yıldız çalışıp daha sonra da üçgene geçeceği için yıldız zamana dayalı bir yıldız kumanda kısmını yapıyorum. Bunun için yine bir kontaktör alıyorum. Bu yıldız kontaktörüm oldu. Yanına da yine düz zaman rölesi kontaktörüm. Yıldız olduğu için Y harfini veriyorum. Zaman içinde D diyelim. Bu da 2 saniye çalışsın. 2 saniye sonra üçgene geçsin. Zamana dayalı kontak ucumu normalde kapalı kontak ucu alıyorum. Bu da zamana dayalı olarak zaman sayacım bittikten sonra bu kontağımın açılması gerekiyor. Bu da yine D olarak ifadelendirmem gerekiyor. Bunların da yine bağlantısını yapalım. Nötr bağlantılarını yaptım. Yine bir elektriksel kilitleme yapmam gerekiyor. Bunun için de kapalı kontak alıyorum. Burası üçgen devredeyken açık kalacağı için buna üçgen olarak üçgen olarak elektriksel kilitleme yapıyorum.
Yıldız çalışma kısmı bu şekilde. Şimdi üçgen çalışmaya geçiyorum. Yine bir kontaktör alıyorum. Bu da üçgen kontaktörüm. Yine zaman saydıktan sonra yıldızı devre dışı bırakırken burayı da aktif hale getirecek. Bunun için de zaman kontaktörümün açık kontak ucu almam gerekiyor. Zaman bittikten sonra bu kontağını kapatacak ve üçgen devreye girecek. Üçgen devreye girdikten sonra da buradaki kontak açılarak yıldız kısmı devre dışı kalacak. Yine bu da D olarak etiketlemiştik. Yine buraya da bir açık kapalı kontak almam gerekiyor elektriksel kilit için. Bu da bizim yıldız olduğu için yıldız devre dışı kaldığında burası, yıldız devreye girdiğinde burası açılması gerekiyor. Bunun bağlantılarını da tamamlayacak olursak buradan kablomuzu aldık. Nötr bağlantımızı da yapıyoruz. Yine bu kapandığı zaman, kontağımız kapandığı zaman üçgenimizin çalışmaya devam etmesi için bir mühürleme yapmam gerekiyor. Yine açık kontak alıyorum. Bunu da V kontaktörümün mühürlemesi olduğu için V olarak tanımlıyorum. Mühürleme bağlantılarımı tamamlıyorum. Bu kısımda tamamlandıktan sonra yıldız üçgen çalıştırmayı tamamladıktan sonra frenleme kısmının kumandasını kurmam gerekiyor. Yine burada biz bir kapalı kontak alıyorum. Pardon, açık kontak alıyorum. Kapalı kontağımız olması gerekiyor. Bu da C kontaktörüme bağımlı olması gerekiyor. C kontaktörümüzün kontağı. C kontaktörümüz enerjiliyken bu açık konuma gelsin ki dinamik frenleme yapmış olmasın. Frenleme yapmaması gerekiyor. Ne zaman C kontaktörüm devreden çıkarsa, yani stopa basmış oluyoruz ve böylelikle C kontağım kapalı kalıp frenlemeye çalıştırması gerekiyor. Bunun için de yine bir frenleme kontaktörü alıyorum. Daha sonra yine bu da bir belirli bir zaman alanında çalışması için düz zaman rölesi alıyorum. Buna diğerine D demiştik. Buna da D1 diyelim. Yine bu da 2 saniye çalışsın. Düz zaman rölesinin bir kapalı kontağını seçmem gerekiyor. Zaman saydıktan sonra bu kontağı açsın ki dinamik frenleme devre dışı kalsın. Yine bağlantılarımızı tamamlayalım. Bu da D1'e bağlı olduğu için D1 diyorum. Buna da DF, dinamik frenleme kontaktörü olduğu için DF ismini verdim. Bundan sonra dinamik frenlemenin devreye girmesi için bir trafo alıyorum. Bunu bu kısımdan döndürelim. Daha sonra bir de köprü diyot kullanacağız. DC, sargılara DC verebilmemiz için. Bunun nötr bağlantısını devam ettirelim.
Trafomun 1 numaralı ucuna nötrü girdim. Daha sonra jog butonumuzun bağlantılarını yapalım. Jog butonuma basıldığı zaman stop durumuna geçip açık kontağım kapalı konuma geçecek ve burada bir dinamik frenlemenin mühürlemesini yapmam gerekiyor. Bunun için de bir açık kontak alıyorum. Buna DF diyorum. Yine bir açık kontak. Bu da dinamik frenleme devreye girdiği zaman kapanacak ve transformatörümüze faz gelmiş olacak. Bunu da 2 numaralı trafomuzun 2 numaralı bacağına bağlıyorum. Burada gördüğünüz gibi stop'a bastığımız zaman DF kontağım, burada kontaktörüm enerjilenecek. Zaman saymaya başlayacak. Enerjilenecek. Buradan faz gelecek. DF kontağım kapanacak. Trafom enerjilenmiş olacak. Trafom AC kaynak üreteceği için burada 4 numarayı gördüğünüz gibi şurada bir AC işareti var. Dikkat ederseniz 4 numarayı 2 numarayla bağlıyorum. 3 numarayı da 1 numarayla bağlayacağım. Trafomun AC kısmını bu şekilde bağladıktan sonra DC kısımlarını motorumuzun sargılarına göndermemiz gerekiyor. Şimdi güç kumanda devresi bu şekilde. Güç devresine geçecek olursak önce buradan 3 fazımızı alıyorum.
3 fazımızı yerleştirdik. Daha sonra sigortalarımızı yine 3 faz olarak sigortalarımızı alıyorum. Daha sonra yine 3 fazlık normalde açık kontaklarımızı aldım. Termiğimizi alıyorum. Yine asenkron yıldız üçgen asenkron motorumuzu aldım, yerleştirdim. Dinamik frenleme kontaklarımı alıyorum. Yine 3 fazla döndürelim. Buna DF diyorum. Bağlantısını yapalım. 3 ile 5'i şöntliyorum. Bu kısma artı uçtan DC olarak artı veriyoruz. Bir numaraya da DC'mizin eksi getiriyorum. Bu şekilde köprü diyottan motor sargılarına vermek için kontaktörümü bağlamış oldum. Dinamik frenlemenin kontaktörünü bağlamış oldum. Güç devremizin de bağlantılarını yapalım. Pratik olarak üçlü bağlantıyı seçtim. Dinamik frenlememizin kontaklarını bağlıyorum. Şimdi bu kısımda da yıldız üçgen kontaktörlerimizi bağlıyorum.
Bu bizim dinamik frenlememizin kontaktörü. Bu yıldız kontaklarımız. Bu da üçgen. Üçgene V demiştik. Buradan sadece fazlarımızdan üçgen bağlantı alıyoruz. Yer kalmadığı için biraz düzenleme yapıyorum. Tekrar bağlantılarımı alıyorum. Üçgen kontaktörümden de alıyorum. Motorumun W ve uçlarına bağlıyorum.
Daha sonra yıldız bağlantımı yapıyorum. Üst bacaklarını köprülüyorum. Alt bacakları da fazlarıma getiriyorum. Bunları düzeltmem gerekiyor. Dinamik frenleme bağlantılarımı da yaptım. Burayı da köprüledikten sonra Burada yanlış bir bağlantı seçtiğim için bunları düzeltmem gerekiyor. Faz bağlantıları yapmam lazımdı.
Ufak bir hata olduğu zaman çalışmama gibi problemler yaşayabiliyoruz. O yüzden buraları tekrar düzenliyorum. Son olarak da toprak bağlantımı yapıyorum motoruma. Kontrol ediyorum. Bir hatamız, eksiğimiz var mı? Termiğimize T1 demiştik. Buna T1 diyoruz. Buna da T1, diğerine S1 vermiştik. Buna da S2 diyorum. Bu kontaktörümüze de güç devresinde C olarak gitmiştik. Kumanda devresinde C diyoruz. Şu an bir eksik görünmüyor. Simülasyonumuzu çalıştıralım. Çalıştırdığımızda start butonuna bastığım zaman zaman saymaya başlıyor. 2 saniye sonra üçgen yıldızdan çıkıyor, üçgene geçiyor. Ve üçgen olarak çalışmaya devam ediyor. Stop'a bastığım zaman 2 saniye kadar dinamik frenleme yapıyor. Daha sonra 2 saniye sonra devreden çıkıyor.
Program bu şekilde. Dinamik frenleme bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.